Köyün yanındaki karanlık orman, geceleri duyulan korkutucu çığlıklarla ünlüydü. Kimse ormanın derinliklerine gitmeye cesaret edemezdi. Bir gece Jack, arkadaşlarına cesaretini kanıtlamak için el fenerini alıp ormana girmeye karar verdi. Başta her şey normaldi. Ancak ormanın derinliklerine ilerledikçe doğaüstü bir sessizlik çöktü. Ardından uzaktan bir çığlık duydu. Jack, sesin geldiği yöne doğru yürüdü ve bir süre sonra ağaçların arasında mavi bir ışık fark etti. Işığı takip ettiğinde eski bir masa buldu. Masanın üzerinde garip semboller ve yere saçılmış notlar vardı. Jack bir notu eline aldı ve okudu. Eğer bunu okuyorsanız buradan hemen kaçmalısınız. O şey size yaklaşıyor. Tam o anda arkasından gelen ağır nefes sesini duydu. Döndüğünde yüzü olmayan devasa bir gölgeyle karşılaştı. Panikle koşmaya başladı ancak orman bitmek bilmiyordu. Her yer aynı görünüyordu. Sonunda ışık tekrar belirdi ve bir kapı şekline büründü. Hiç düşünmeden kapıdan geçti ve kendini köyde, başladığı yerde buldu. Jack o günden sonra asla eskisi gibi olmadı. O gece hakkında kimseye konuşmadı, sadece bir uyarı yaptı. Ormanda çığlık duymasanız bile korkmalısınız.